Genco gün görür.
E, abi buradaki e, yıkım kararı alındı, yıkıldı. Burada evler vardı sanırım da.
Tabii hepsi komple çevre şehri burayı satın almıştı. Yani herkesin vatandaşlar kızı hakkı verdi. Yani herkes kendi hakkına kavuştular. Ondan dolayı yıkım kararı çıktı. Burası yani yıkıldı. Bunlar komple metruk evlerdi. Burada yedi katlı bina vardı. Tek iki katlı bina vardı. Yani burada tescilli evler yoktu. Var.
Hı.
Var. Biz yani biz onlara biz karışmadık.
Hı.
Bizim şu arka tarafımızda var. Bir de şu yan tarafta var. Biz hiç onlara müdahale etmedik.
Anladım.
Yani biz şu anda biz kontrolleri bekliyoruz. Kontroller gelsin. Artık biz buraya teslim eder çıkacağız işin için. Tabii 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 tabii.
E, kontrol için kimse geliyor mu?
Herkes bize her gün geliyordu zaten kontrola. Bize her gün geliyordu. Ee, geldiler, işi beğendiler. Bir şey söylemediler. Dedi sağ teşekkür ederim. Yani bize teşekkür de etti. Dedi düzgün güzel çalıştığınız için.
Tamam.
Heh, işi teslim edelim abi.
Baba! Baba!
Bilmiyorum ki hiç saymadım. Bir
Hepsi de metruk ev miydi?
hepsi metruk. Ev sahipleri kendi evlerini.
Anladım. Peki e, vatandaşlardan hani şey geldi dediler. E,